Evet arkadaşlar, oyun oynuyorum kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
İkinci bölümden %23'ten devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, biz kapatmıştık, şimdi buradayız.
Evet, buradan devam ediyoruz.
Babam evet, buradan devam ediyoruz.
Hadi bakalım.
Önce babam başlasın.
Bak şimdi. Tamam, ben başlarım hadi. Aa, yayı mı alacağız? Aa, yayı alırsak uçacağız. Bak şimdi uçarak. Bak zıplamayı gördün mü? Nasıl zıplıyor?
Evet.
Aa, bir tane mi veriyor? Yo. Var orada bak bak 53 saniyemiz var.
Evet, bir dakika.
Dur hemen denememiz lazım. Bak saniyemiz bitmeden. Eymen.
Bir dakika.
Niye üstünden zıplamıyor? Dur bekle. Aha zıpladı. Eyvah. Hayır. Aşağı düştük.
Baba, sen böyle böyle yapınca yaparsın.
Heh. Neden? Dur bak şimdi bak. Aa, zıplamadı Eymen. Dur dur bekle bir bekle. Dur bir saniye. Aa, geçiyorduk. Geçtik ama. Aha geçtik bak. Gördün mü?
Hı-hı.
Eymen füzeyi alalım mı?
Evet, alalım.
Bekle. Hemen alalım bunu. Hadi bakalım. Uç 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 uç. Aa, böyle gidiyor. Bak böyle.
Gitsene.
Böyle. Tam böyle böyle doğru gidiyoruz. Bayağı gittik. Uç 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 uç. Aa, bayağı geldik ama.
Oha! Oo!
Buradan geçebileceğiz mi Eymen?
Ben geçiyorum.
Hani geçemedim. Arkadaşlar %27'sini tamamladık. Bakalım. Bak şimdi. Buraya gelince buraya mı zıplamamız gerekiyor?
Arkadaşlar yeşil ışık kırmızı.
Ah. Hayda uçtuk.
Yeşil ışık mermi.
Bak şimdi. Buradan oraya zıplasak Eymen.
Başımı yapmayayım.
Aa, üstünden zıplamıyor.
Başımı yapmayayım.
Ne yapsınlar? Arkadaşlar Eymen bir şey diyor. Dinleyin Eymen'i. Söyle hadi söyle.
Ne kadar doğru ya?
Tam like atsınlar diyor arkadaşlar Eymen. Beğenilerinizi beğenmiş. Beğeni yapabilir misiniz Eymen'e?
Siz ne yapıyorsunuz ki?
Bak bunu aldık. Bakalım bu ne işe yarıyor.
Arkadaşlarınız var mı?
Bak.
İsmi ne? İsmin ne?
Evet, en sevdiğiniz arkadaşlarınız kimler?
Arkadaşlar. Evet.
Eymen'i seviyor musunuz mesela?
Arkadaşlar senin ismin ne?
Hayır, burayı zor geçeceğiz. Burayı nasıl yapacağız Eymen?
Evet.
Bak şimdi dur.
Evet. Evet.
Hop. Aşağı uçtuk. Bu neymiş? Kutu var burada Eymen.
Evet.
Bu ne kutusu?
Al.
Dur bekle bakalım. Dur.
Doğru.
M'ye basınca aa, bunları değiştirebiliyor musun bisikletleri, gördün mü?
Evet, değiştirsin.
Bak değiştirdik. Ana küçük bisiklet yaptı, gördün mü?
Evet, zıplayabiliyor muyuz?
Dur bekle bakalım. Başka bisikletlere bakalım. Zıplayabiliyoruz mu?
Anam!
Bunu mu?
Evet.
Tamam, bunu aldık.
Zıplıyor mu?
Çok zıplamıyor ki. Dur dur şimdi ne yapacağız biliyor musun Eymen?
Ne yapacağız?
Bekle bir. Bak oraya geçtik. Güzel oldu. Eymen devam edecek mi?
Bombardino. Evet.
Bak şimdi hop. Aa, bu neymiş? Alalım bakalım bu neymiş. Bak bunu aldık. O kafamızda geziyor Eymen. Ne işe yarıyor acaba? Bak burayı da geçtik. Hayır.
Hayır.
Hayır. Neyse buradan devam edeceğiz. Bak biz birinciyiz. Peşimizdeler. Gitmemiz gerekiyor, anladın mı? Bak şimdi. Çabuk. Hayır. Aha. Geçtik, gördün mü?
Evet.
Aa, takıldık. Eymen o uçuş yok mu? Bak şimdi bak.
Zıplayacaksın demek ki.
Geçtik. Oo, oraya da geçtik.
Uy, uy, uy.
Güzel oldu. Bak şimdi bak. Hop.
Uy, uy, uy.
Bak şimdi bak. Bekle bekle. Değil mi? Sakın. Hayır.
Sıkılıyordur.
Bak geçeceğiz burayı bak.
Eslem'den size mi arkadaşlar?
Bak şimdi bak Eymen. Bak şimdi bak. Dikkatli olmalıyız. Eyvah. Ve geçtik Eymen, gördün mü bak. Atlarsak geçtik. Hop geçtik. Burayı nasıl geçeceğiz?
Uçtuk şimdi.
Aha burayı da geçtik. Aha bu yaydan alalım.
Anlamayalım, anlamayalım.
Alalım, uçmamız gerekiyor. Hadi bakalım bak şimdi. Bak daha yükseğe zıplıyoruz.
Cappuccino assassino.
Aha Eymen bulduk. Hayır. Çok kötü uçtuk.
<laughs>
<laughs> Kötü uçtuk ya.
Uç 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 uç.
Bak şimdi. Hop. Hop. Eyvah.
Onu şunu al, onu al.
Tamam, onu alıp uçmamız gerekiyor, tamam mı?
Evet.
Ama bak hemen hızlı uçmamız lazım. Tamam.
Aldık. Şunu da çıkalım.
Uç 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 uç. Oo, çok iyi gidiyoruz. Bas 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 bas. Hadi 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 ileri ileri. Bayağı geldik Eymen.
Ben böyle yaptım.
Arkadaşlar bayağı geçtik.
Ben böyle yaptım.
Dur bakalım. Dur burayı geçmeye çalışacağız Eymen. Hadi. Yap burayı bakalım.
Bak.
Arkadaşlar Eymen yapamadı. Buraya kadar bayağı geldi.
Bak böyle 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 böyle.
Evet bak şimdi. Dur bekle.
Oraya zıplayacaksın. Zıpla.
Eyvah olmadı. Burayı da geçmemiz gerekiyordu işte onunla. Anladın mı? Eymen bisikleti mi değiştirsek? Bak. Bu neymiş?
Aa, bu daha, daha değişik bisiklet Eymen. Gördün mü? Eymen bisiklete bak. Şşş, bak. Aa, bu nasıl bisiklet? Hayda aşağı uçtuk.
Basılı tutsana.
Bekle bakalım.
Basılı tut.
Biz bu bisikleti alalım değil mi?
Uçuyor mu?
Şunu alalım mı? Bu bakalım nasıl. Bak buraya da geçtik. Bak şimdi hop ortadan gidelim.
Git git git. Ortadan gitme.
Oo, bak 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 nasıl geçiyoruz gördün mü? Hoppa zıpla zıpla. Oo çok iyi oldu. Hayır.
Oha!
<laughs> Bayağı uçtuk gördün mü?
Evet.
Dur bisikletimizi değiştirelim. Şu bisiklet daha iyi. Hadi bakalım. Hop. Hop. Bak şimdi eyvah. Aman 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 aman.
Aman aman.
Hop geçtik burayı da. Şurayı da. Hayır, soldan gitmemiz gerekiyormuş.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar Eymen yapıyor.
Bir dakika.
Yavaş yavaş git.
Ana baksana.
Tamam bir tane daha dene hadi bakalım. Çarpma.
Baba çarpayım. Çarpayım baba. Ona bas.
Bak tamam geçtik.
Bak.
Tamam ileri gideceksin, zıplayacaksın, zıpla.
Sen dedim.
Bir daha zıpla. Zıpla bir daha. Aferin sana. Oo bayağı geçtik ama gördün mü?
Bir dakika.
Hadi bakalım. Aferin sana. Arkadaşlar Eymen çok iyi gidiyor. Zıpla.
Oha!
Hayır.
Geçmiştim ama.
Evet az kalmıştı. Hadi bir daha dene. Hızlı gitmelisin hızlı.
Hızlı.
Oo bayağı gittin Eymen. Aferin. Zıpla. Hoppa.
Oha!
Aa. Bayağı uçtun ha. Hadi bakalım buraya geçebileceğim mi?
Ne? Bak bir de
Dur bakalım arkada ne varmış Eymen. Bak.
arkadan.
Aa bak gördün mü?
Evet salalım. Bir dakika şimdi uçalım.
Hadi bakalım. Bas. Arkadaşlar uçuyoruz.
Bu
Bas bas bas. Bırakma bırakma sakın. Bırakma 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 bırakma. Git git bırakma bırakma sakın. Çok iyi oldu geçtik bayağı geldik. Zıpla. Aa, zıplamalıydın orada.
oha! Gidiyordu böyle.
Bayağı gittik ama ha.
Abi değil.
Zıpla zıpla. Hayır. Geçtik oraya ama oraya geldik.
Buraya geldik.
Bak. Hayır. Dur burayı ben geçeyim. Sen yapamayacağım burayı. Bak şimdi.
Geçiyor ya tabii.
Hayır. Eymen füzeyle buradan uçman gerekiyordu işte. Bakalım arkamızda var mı füze? Yokmuş. Bak buradan geri geri gelelim.
Yok. Ne yaptı?
Bak şimdi. Bekle, bile bile geliyorum, bile bile. Hızlı gideceğim buradan, anladın mı? Bak şimdi. Bak. Hızlı gideceğim, zıplayacağım.
Zıpla zıpla. Bir dakika, bir dakika ben yapayım.
Aa, olmadı. Tam öyle olmuyormuş, olmuyormuş. Hızlı geçmez. Git ileri git, ileri, ileri git.
Bir dakika. Bile bile gidiyorum.
Tamam. Deniyor mu? Hayır.
Ama git.
Az kaldı. Hadi bakalım. Tam buradan git, buradan. Ben gideyim mi? Yapayım mı? Dur, düştün. Bekle ben yapayım. Arkadaşlar Eymen yapamadı. Bak şimdi.
Arkadaşlar bakın benim dişim çürük bak.
Şeker yerse çürür tabi. Hayır. Ah, ah, geçeceğim. Eymen bak geçeceğim, gördün mü? Hayır. Oradan nasıl düştüm ya? Hadi bir sefer daha deniyoruz. Olmadı be.
Zıpla.
Aha bak geçtik, gördün mü? Buradan nasıl geçeceğiz Eymen? Aa, atlıyordum, gördün mü?
Bir dakika.
Dur bir sefer daha deneyeyim bakayım. Bak buradan karşıya zıplayabileceğiz mi bakalım.
Zıpla zıpla. Zıpla.
Aa, düştük.
Bir dakika.
Dur bekle bakalım.
Annenim.
Oo, geçtim. Hayır. Zıpla. Zıpla.
Bir dakika ben yapayım.
Olmadı. Yayı almamız gerekiyor değil mi? Bak şurada yay var. Yayı al. Bunu almalısın. Almazsan zıplayamaz. Hep düşeriz.
He, anladım.
Hadi bakalım yayı al. Git yayı al. Tamam. Hadi. Zıpla. Aferin sana. Zıpla bir daha. Burayı geçmeliyiz.
Bir dakika.
Geçmeliyiz. Hemen dur. 50 saniyemiz var. Yapayım mı? Dur dur bekle.
Bir dakika. 50 saniyemiz var.
Çabuk halletmemiz gerekiyor. Bak 40 saniyemiz kaldı. Yoksa zor geçeriz burayı.
Evet.
Ah ya.
Bir dakika, bir dakika.
30 saniye kaldı. Dur dur dur.
30 saniye kaldı.
Hadi sene ya.
Hadi hadi süre çok azalıyor.
Dur dur.
Uyku ata.
Oo, geçtik. Güzel oldu bu. Hemen gördün mü?
Evet zıpla. Zıpla.
Hadi hadi. Çabuk, güzel oldu. Aha, oo, çok çok geçtik, gördün mü? Bayağı geldik Eymen. <laughs>
<laughs> Zıpladım.
Eyvah. Hayır, buraya geçmemiz gerekiyordu.
<laughs> Bir dakika.
Baksana orada ne var? Dur dur, öyle olmaz.
Ya.
Bak şimdi bak.
Roketim.
Eymen dur, roket ileride.
Roketim.
Roketi ileriden almamız gerekiyor bak.
Zıpla buradan.
Ah be.
O zaten zıplaman gerekiyordu.
Dur bekle, bir sefer daha deneyelim. Bak şimdi.
O da öyle kurtulsun.
Ya nasıl düşer? Hadi bakalım.
O da öyle kurtulsun.
Bakalım yapabileceğiz mi Eymen?
Zıpla al.
Tamam deneyeceğiz işte.
O da zıpla.
Hayda dur, acele ettiriyorsun beni. Arkadaşlar Eymen acele ettiriyor. Bak şimdi. Geldik mi böyle?
Hı.
Sonra böyle. Bak sonra böyle. Hayır. Çok çabuk düşüyor ya.
Oh.
Çok hızlı geliyor. Ben o kadar basmıyorum ki bak. Bak şimdi. Gel böyle. Hayda. Son deniyoruz Eymen, tamam mı? Ha gerçi zıplayarak niye gitmiyoruz? Aa zıplamadı.
Ben sana ileri.
Aa geçeriz aslında böyle ha Eymen. Bak. E peki oradan oraya zıplayabilir miyiz?
Orada oraya zıplayabiliyoruz.
Eymen bak. Düştük. Bekle bakalım. Bak füze var geride.
Al. Alma alma.
Dur şimdi. Tam alacağız alacağız. Dur. Bekle dönelim. Dur bir. Eymen dur.
Zıplayarak.
Dur. Bekle bir. Bekle. Bekle dur. Bir saniye. Dur bir saniye. Eymen bir saniye. Heh, bekle bakalım.
Gideceğiz mi?
Heh, böyle tamam mı?
Bir tane mi oldu?
Hadi.
Koş koş.
Zıpla. Finişe geldik. Aşağı dur inmelisin. İn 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 tamam. Hop in. Hoppa bitti. Gördün mü? %50'sini bitirdik.
O zaman nereye?
Hemen dikkat et. Hadi tam git git. Zıpla. Zıplayarak git zıplayarak. Roketin var. Heh, git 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 git. Aferin sana. Oo, git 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 git. Zıpla zıpla. Ah arkadaşlar %50'sini bitirdik arkadaşlar.
Sonunda.
Videomuzun sonuna geldik. Videomuza bir süper beğeni bekliyoruz sizden.
Bye bye.
Abone olmayı da unutmayın.
Görüşüyoruz.
Görüşürüz.
Bye bye. Like atmayı unutmayın.